Gel Oktay'cığım, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz de iyi görünüyorsunuz.
Sizlerle oldukça daha iyi oluyorum. Bir de Zeynep eski neşesine dönebilse.
Zeynep'i hayata küstüren şeyin ne olduğunu öğrendim galiba.
Neymiş?
Özür dilerim ama bunu size sormak zorundayım. Zeynep'in yanındaki bu adamı tanıyor musunuz? Zeynep onun hakkında benimle konuşmamakta inat ediyor. Aralarında neler olup bitti bilmiyorum ama Zeynep'in bu adam yüzünden mutsuz olduğu kesin.
Evet, haklısın.
Bu ilişki nasıl bir şeyse deprem etkisi yapmış onda.
Bu duruma engel olmak için elimden geleni yaptım ama Zeynep'i bilirsin.
Bana kim olduğunu söyler misiniz?
Yusuf Miroğlu ismini duydun mu?
Ama sizin için bir mahsur yoksa bu adamı tanımak istiyorum.
Onu burada bulabilirsin. Yalnız bir şeyi bilmen gerekiyor. Yusuf benim hayatımda tanıdığım en zor insanlardan biri. Ne demek istediğimi zaman içinde sen de anlayacaksın. Zeynep'in senin yanında olmasını ben de isterim. Şimdi bütün iş sana kalıyor. O delikanlıyla aramızda bazı sorunlar var. Bunları fazla kurcalamadan ne yapabileceksen yap. Ben sana uzaktan ve dolaylı olarak destek olabilirim. Ve Zeynep bu işten kesinlikle haberdar olmamalı. Ne dediğimi anladın değil mi?
Evet. Evet anladım.
Ha, bu arada sana söz ettiğim işte olumlu gelişmeler var. Sana Transbank'ın genel müdür yardımcılığını teklif ediyoruz. Ama fiili genel müdür olarak seni görüyorum.
Genel müdürlük mü? Ama benim bankacılık konusunda hiçbir deneyimim yok.
Deneyim iş başında elde edilir.
<laughs> Beni böyle önemli bir göreve layık bulduğunuz için teşekkür ederim. Ama izin verirseniz biraz düşünmek istiyorum.
İstediğin kadar düşün. Senin her konuda bana faydalı olacağına inanıyorum Oktay. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Kızımı tekrar cıvıl cıvıl neşeli görmek istiyorum Oktay.
Ben de efendim. Ben de.
Bakın sanırım sizin için en uygun olan araba bu.
Hmm. Evet, evet.
Bu modelin değişik renkleri de mevcut. Yani vişne çürüğü veya bordo isterseniz size mümkün.
Hı hı.
Usta,
iki bin motor var.
Ee, şuna bir bakayım ben.
Tabii tabii buyurun.
eve mi gidiyorsun?
Bahsettiğim renkler bakın burada katalogda var.
Evet.
Evet.
Ee, dediğim gibi iki bin motor
Anladım.
O zaman Berham Kartal meselesini sonra konuşuruz.
çok fazla değil.
Hı hı hı.
Bir planım var.
Şey yani
Yarın konuşuruz usta.
söylenemez.
Hayır abi anlat.
Ama gerekirse sanırım aradığınız araba tam anlamıyla
Hı hı, anlıyorum.
Berham Kartal'ı sıkı koruyorlar.
hidrolik direksiyon.
Ancak korumaların vardiya değişikliği sırasında işi halledebiliriz.
Satıyor zaten.
Hı. Ne kadar kredi kullanabiliyoruz?
Ee, bu model için üç milyar efendim.
Hı hı. Peki peşinat için bir aylık çek olmaz mı?
Hayır efendim, mümkün değil.
Tamam.
Ama sıradan bir çekten söz etmiyorum. Özel bir uygulama olmaz mı?
Hayır efendim, bu mümkün mümkün değil.
Neden mümkün olmasın canım? Beni patronunuzla bir görüştürebilir misiniz?
Bir şey değişmez efendim.
Olsun olsun. Ben bir görüşeyim.
Bir şey değişmez ama isterseniz genel müdürümüze bir danışalım. Buyurun.
Hı hı.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk efendim.
Genel müdürümüz Yusuf Miroğlu.
Çok memnun oldum.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Um, arkadaş biraz katı Yusuf Bey.
Konu nedir?
Peşinatı bir aylık çekle ödememin mümkün olmadığını söylüyor.
Hı, anlıyorum. Gelin içeride yardımcı olayım size.
Hı, sağ olun.
Hadi yürü.
Buyurun. Kusura bakmayın beyzadem. Sahte nezaket gösterisine gerek yok. Burada ne işiniz var?
Anlamadım.
Oyunu bırakın. Beni görmeye geldiniz değil mi? Adresi kim verdi size? Zeynep mi, babası mı?
Zeynep'in bununla bilgisi yok ama...
Evet.
Bakın. Sizi görmeyi ben istedim. Zeynep hiç bahsetmedi ama... Ona ulaşmamı engelleyen tek faktör olduğunuzun farkındayım. Ve tabii... Rakibimi yakından tanımak istedim.
Rakip mi dediniz? Rakip ha?
Ama centilmenlik sınırları içinde kalacağımdan emin olabilirsiniz.
Ne centilmenliğiymiş, ne rakibiymiş. Bu sıfatı şiddetle reddediyorum. Sakın bir daha bu kelimeyi bana söylemeyin. Ben rakip olmam. Rakip de tanımam.
Neden? Siz kral mısınız?
Hayır, ben Yusuf Miroğlu'yum. Sadece o kadar. Asla kimseye rakip olmam ve kimseyi de rakip tanımam.
Zeynep'le ilginizin ne olduğunu bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Eğer niyetiniz gerçekten araba almaksa buyurun arkadaşlar yardımcı olsun size.